Videoya geçmeden önce size 2 saniye daha bekleteceğim. Şuradaki sağ taraftaki ve güzel duran VL'leri ya da çok güzel masmavi 5 diamond'lık kazanmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup bildirimleri açmak ve videoya yorumlarına tabi like de atmanız lazım. Yorumlarına gördüğünüz gibi bakın o kadar fazla ki envanterimi alamıyorum. Ve videonun yorumlarına Grow ID ve World... Oha hala geliyor arkadaşlar. Grow ID ve World name'lerinizi yazmak. Hadi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben lan oğlum kasino videolarında main hesapta başlanıyor muydu? Ban yemeyiz değil mi lan? Yer miyiz?
Yemeyiz herhalde ha.
Dur o zaman seni de sansürleyelim. Arkadaşlar burayı sansürledik bir saniye. Videoya geçmeden önce size çok kısa bir kanal tanıtmak istiyorum. Kanalımızın adı Bakıyor GT. Bildiğiniz üzere daha önce de videolar çekiyordu. Çok güzel içerikleri vardı ancak bazı sebeplerden dolayı morali bozuldu ve kanalını kapattı. Ve şimdi hatasının farkına vardı. Çok büyük çekilişlerle birlikte geri döndü. Şu anda kanalında 2 DL çekiliş var. Hemen videosuna basıp ben de katılıyorum. Şöyle like'ımı atmıştım zaten, abone olmuştum, bildirimlerimi de açtım. Grow ID, EfeTC, World, Kristal'ara yaptık ve çekilişe katıldık. Umarım 2 DL içimizden birisine çıkar. Hadi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Efe. Bugün ikimiz de yan çarlardayız. Yanımda da Ege var. Ege kanalım neyi oluyordun lan sen? Hem menajeri falan öyle bir görev vardı aynen.
Moderatörü.
Görevini yaptığını görmedim. Burada bedavaya çalışıyor zaten. Ama çalışmıyordu aynı zamanda. O yüzden her yaptığınız like Ege'ye bir destek. Tamam, boş yapmıyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar kasino oynayacağız. Şöyle oldu bu olay. Ege beni gaza getirdi. Ve sonra kasino Ege dedi ki işte ban yemiyorsun, sadece 8 saat elde takılıyorsun falan dedi.
Casino oynayalım.
Buradan o yüzden donate'leri toplayıp sonra kasinoya rush yapacağız. Bir bardak atmış, UMX teşekkür ediyorum. Aldım. Buradan bakıyorum. UMX 3 bardak atmış, 4 bardak oldu. Toplamda en yüksek donate şu an yana falan yazmayı düşünüyorum. F3 FRX borcum var. Bir bardak atmış, borcum yoktu kardeşim. Ben sana bir VL verdiysem senin de adamsın sen. VS bir bardak atmış, bir bardak. Mac Dog'luk atmış, bir bardak. Setrox atmış, pardon Ghost Rider Right atmış.
Yok.
Ne işe yarıyor bilmiyorum ama güzel. Ha bu şey biliyorsun kanka bunu arkamda şey çıkıyor. Bir bardak Rubber atmış, teşekkür ediyorum. Bir bardak Hazreti Aydın atmış. Abicim John Cena Hazreti Aydın ya, yemin ediyorum. En yüksek donate şu an buraya yazdım. Geçerseniz yine yazarım sizin adınıza. Fark etmez. Geçmenize gerek yok. Ben satmayın. İki bardak Emoji 1 GT atmış. AP bana para paya. <laughs> Emoji GT teşekkür ediyorum. Seni hatırlıyorum. Buraya yanlışlıkla 12 bardak atmışsın. Sonra yeni istemiştin. Vermiştim. Kaan bozuk yok demiş. Kaan sen adamsın bu arada, eski siteden arkadaşım. İnşallah bardakları topladık envanter. Aynen 14 14.
Patrick gelmiş.
BKGT 10 bardak atmış. Yani sen nasıl bir kralsın? Bu videonun da aynı zamanda sponsoru adamın dibi gerçekten. Alalım 10 VL'yi. Buraya mı atmıştı? Nereye atmıştı? Yanlış anlamıyorum. Şuraya EfeTC diye birisi Wizard Staff atmış. Onu almak istiyorum şu anda. Nasıl alacağım onu? Şuradan bir item vermem gerekiyor.
Bana
Gerçekten BKGT şu anda buradaymış. Teşekkür ediyorum. The Musto her zaman yanındayım, seviyorum seni deyip 3 bardak atmış. Bunu sanırım scam yediğim zaman atmıştı. Çok teşekkür ediyorum Mustafa. Sonra Long Smell, bunu da senin videoların sayesinde gelsin. Buyur abi like atın yazmış. Teşekkür ediyorum.
o Mustafa
Adam ya oğlum bir VL kasmış adam bana atmış. Nasıl bir kralsın? Kaba saba GT adamın dibisin. Ciğerimin köşesindesin kardeş, kalp yazmış. Sen de adamın dibisin. Sen de benim ciğerimin köşesindesin kardeşim. 29 VL'miz oldu. Bugün 29 VL'lik bir kasino gireceğiz. Teşekkür ediyorum donate atan herkese.
Sonra giysene be.
Girelim mi oğlum? Bekle bekle, seti yapacağız. Hangi şeyde giriyoruz? Ekipte girelim abi. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben normalde kasino girmiyorum.
De gir.
O yüzden birazcık şu anda bir korktum. Hadi bakalım. Attım 5.
2 2.
QQ2 mi? Oğlum bir güzel ya. Ege Sam sen şuraya geç. Sen şurada totem yapacağım bak.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
2 2 girelim kanka her şeye rağmen.
100 lose ne ya? Go.
%100 lose diyor. 100 eşit neyse eşit.
Hadi hadi hadi. Kaç vurdun abi?
100 diyeceğiz.
2 vurdun. Allah'ım 3.
Zekalı.
Allah'ım 3. 0 be!
Sıfır direkt abi.
Yes! Çok iyiyiz. Ege çok iyiyiz ya.
Daha vur. Bir tane daha vur. Vur vur vur.
Maşallah maşallah. Ha 2 idi değil mi lan? Aga be. Çok kötü oldu. Ege sen... Ege elleme valla 30 yeriz.
Aa, sadece şuraya vuruyorum ben de biliyorum.
Arkadaşlar gayet iyi. 2 tane 0 attık. Hadi.
Diyecek. Kral.
<laughs> Ben bir şey diyeyim mi? Ben bile kendimden trik zannettim ha. 8 öyle güzel.
İlaçmış.
Güzel güzel. 5 daha girelim. 5 daha hadi. Seri ol abi. Minik minik ilerleyelim. Bay bay mı? Runner arkadaşlar. Scam scam. Runner.
Bak işte.
<laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. İstediği gibi çıkabilir herkes. Ben de bazen çıkıyorum. Bu 5-10.
Ben şuraya Aa vurdum bir tane değdirdim.
Ege tamam Ege Ege.
Burada.
Adamların şansını değiştirme ya yazık.
Ama adamların şansını değiştireceğim ki.
Kaybedecekler bir de. Ege bir tane daha ellesen oraya bakayım. <laughs> Ya elleme elleme. Tamam tamam elleme elleme. Ya elleme diyoruz ya. Bak şimdi 2 geldi. Al işte şimdi yüksek gelecek. Bir daha vur yüksek gelecek. Bak yüksek gelecek. Bak tamam elleme.
Tamam elleme.
Bir tane daha, bir tane daha vur hadi son vur.
Abi siz ne yapıyoruz ya? Aa tamam tamam.
Tamam tamam sıfır gelecek abi sıfır. <laughs> Sıfır atacak adam. 5 bekleyecek mi acaba? Bekliyor. Eyvallah. Eyvallah abi. Evet şimdi karşımızda manyak zenci var. Manyak zenci 5 hortlak girmek istedi.
Abi,
Ben şahsen zencinin güçlü olduğunu düşünüyorum. Neden bilmiyorum. Umarım kazanırız.
koyacak gibi geliyor.
Harbiden oyuncu gibi gözüküyor. Şimdi hadi vuralım. Hadi.
Şöyle yapıyorum. Totem atıyorum.
QQ2 yaptık değil mi? Yapıyor musun?
Aynen aynen. 2 2.
Vurdum abi. Kaç attı o? 2 attık. O kaç attı?
Bileyim.
Atmadı değil mi?
Bir hatta.
1 mi attı?
Aa, uzattı.
9 attı. Bir canımız gitti. Bir daha vuralım.
Yapma abi. Abi yapma abi.
3 attık arkadaşlar.
Aa, gel.
Lose. 10 girelim mi? Ege sen öyle bir totem yapma artık yeter. Aldı adam. Helal olsun.
Gir çünkü.
7 girelim.
CS'ne girelim mi?
Yok yok CSN sal sal.
CS'ne.
QQ2. QQ2 devam.
Q2 ya da. Oh.
4 TL oldu diye çıkma lütfen. Rica ediyorum. Hayırlı olsun evet kardeşim. Manyak zenci 7 helal.
Bir saattir bak adam arıyoruz.
Harbiden ya çok az adam var birlikte.
Vurayım mı?
Hadi go. QQ2. QQ2 güzel. Go dedi. Hadi go. Go dedi vurduk. 7-6. Abi şaka yapıyorsun.
Ha dedim ben QQ girelim diye ya.
Şaka yapıyorsun ya. Bir daha vurdum hadi. Hadi. 2. Lan! Tamam kaç giriyoruz? Kaç giriyoruz? 5 daha hadi 5 daha.
5 CSN, 5 CSN 2, 5 CSN 2.
Hayır 5 QQ. Elleme elleme kanka. QQ devam. QQ devam. Hadi. Hadi abi hadi. Yok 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 5'i.
Şöyle şöyle.
Ben basabiliyor muyum?
5 ya abicim.
İşte ya.
Bugünlük 2 DL kastım yeter dedi lan. Oo ben ne vs diyor. İyi hadi. Hadi. QQ2 go.
Yıkamazsın lan. Korktum bak şimdi.
Go desin. QQ2 go. C QQ kanka.
CS'de gir oğlum.
Hayır hayır QQ kanka. SFG dedi. Hadi bakayım. 31 attım. QQ. 2. Ne yaptı? SFL mi? Aha 1 attı. Hadi. Hadi.
Budur.
2. Yes. Hadi bakayım. Ben de vurdum. 7.
Ya.
Kaç? 5. Aga be. Bekleyin. Stop.
Bunu almamız lazım.
Stop. Kaç attı? 0 attı ya.
Bu.
Auto lose galiba. Hadi bakayım. Vurayım şuraya. Aga be. 14 attık arkadaşlar. Hadi bir 10 girelim mi?
Abi.
Adamla 10 girelim. Gel. Admin'in 10.
Gir gir gir. Bam bam bam.
Full lose yedik ya. Abi hiç mi kazanamaz bir insan? 10 gel ya. 10. 10 gel.
Bana bırak ben 5 tamam 5.
Tamam 5. Tamam 5. 2 QQ abi. 2 QQ. QQ iyi ya. İyi hadi SFG. Kaç? 33. 33. No back. Oğlum. Oğlum. Saçmalama. Küfür yok. 28-33 attık arkadaşlar. He 1000 bak şu an 1000. QQ2. Arkadaşlar SF2 attık. Buranın adminleri iyi ya. Bak ben bu işi seviyorum. Adminleri iyi. Ege'nin galiba interneti falan koptu. Ya da baskın yedi bilmiyorum. Ya oğlum o kadar kasinocuymuş. SFG ne bilmiyor. Ben bile biliyorum. Şimdi bakın şöyle bir şey yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Okey. Şunu da şöyle takalım. Aa yok öyle olmuyor. Tamam bak şu set bize kazandırır abi.
Motor iyi, motor kalsın.
QQ2. QQ2 diyorum. Hadi go. 3 3 C C Vur.
Aa. Kafama vur, kafama vur. Vur kafama, vur kafama.
Vurayım kafana kardeşim. Kafana vuruyorum kardeşim bak.
Ah, of.
Buhar yaptım. 0 attı ya.
Lan.
Allah'ım ya Rabbim. 0 ne ya?
<laughs>
Hadi vur bakayım. Vur. Ya QQ2 diyorsa hala win diyor. Hayır hayır. Allah belanı.
Ah.
Ege at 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 5'e at 5'e at 5'e 10 giriyor son.
Bana bırak. Bana vur, bana vur, bana vur, bana bırak.
Clearliyoruz kardeşim. Sen yine kafana kafana vurayım. 09 09 09 09 09. Hadi. QQ QQ2 tamam. QQ2 go dedi vurdum abi direkt. Hadi totem motem yok. Bam bam bam. 0 atma. Abicim tek.
Ya al, al bu ne ya? Vuramaz ki ya. Vur. 4 ya oha oha. Ege bu ne? Gerçekten adam vurdu lan. Ya 5 giriyorum, son 5'im al. Hadi abi hadi. Hadi bakayım. QQ1 hadi hemen hemen bitsin. QQ1 hadi. Hadi attım abi. Hadi lütfen. 3 ne ya? 3'e 5 attı ya. Bu ne oğlum? Motor kaç? Motor 5. Ok. Bitti abi. Full bittim. Arkadaşlar bakın 5 VL daha attım. Buradan sonra dönen en ufak bir VL'nin kuruşu bakın. Böyle 20 VL'yi geçtiği anda hepsi sizin. Mesela 1 DL mi yaptık? 1 DL'nin 80 VL sizin abi. Hatta 1 DL'nin hepsi sizin. Zaten donate'lerden <laughs> yaptım. Hadi.
Yani.
5 go. 5 go.
Ne kadar kâr edersek bu videoda çekiliş.
Aynen bu kadar, ne kadar kar edersek buradan sonra o kadar çekiliş. O yüzden dua edin. <laughs> Dua edin. Ben şuradan tipimizi değiştireyim.
Şimdi uzadık abi.
Abi clearlandık ya. Bak şimdi şöyle yapacağım. Winleyeceğiz.
39 VL nasıl gitti lan? Puf oldu, toz oldu.
Ben şu 29 öyle. Ben şuradan bir set. Arkadaşlar şöyle bir set yapacağım. Bakın bu set winletecek abi. Net net diyorum bakın. Winletmezse hiçbir şey winletemez. Gel 5 gel. 5 5. Çekin abi 5'e. Çek 5. Evet arkadaşlar adamın tüm her şeyimi clear yediğimi dedikten sonra adam şey yapmaya karar verdi. Bana nasıl olsa clear yemiş. Bu şanssız demiştir. Almıştır. Okey, CSN 1 gireyim. Hadi bakayım vuruyorum.
Adama vurayım da şöyle. O
Gola. Gola. 16 hadi abi.
16.
Hadi abi. Kazanayım.